Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahu azim. Kıymetli kardeşlerim, Neml Suresi yetmiş yedinci ayette kalmıştık. Ve innehu lehuden ve rahmetun lil mu'minin. Sadakallahu azim. O şüphesiz ki bir hidayettir. Hidayet demek doğru yolu gösteren demek. Kur'an-ı Kerim bize dosdoğru yolu gösteriyor. Bu dosdoğru yol nereye gidiyor? Cennete gidiyor. Kim Rabbine kulluk etmek istiyorsa, şükretmek istiyorsa o yol apaçık. Allah-u Teala bildirmiş son peygamberine. Ve rahmetun lil müminin, müminlere rahmettir diyor. Ee, Allah-u Teala'nın merhameti sayesinde biz doğru yolu bulduk. Allah-u Teala bize nasip etti, Müslüman olduk biz. Ve Müslümanların çok olduğu bir yerde doğduk. O da büyük bir nimettir yani. Yani kafirlerin çok olduğu bir yerde doğsaydık zordu yani Müslüman olmamız. Çünkü Müslümanların aleyhine çok şey söyleniyor dünyada. Hani Müslümanlar şöyle kötü, böyle kötü, şöyle geri, böyle yobaz, böyle bir sürü şey söyleniyor aleyhlerine. Haliyle gayrimüslimlerin içinde bulunup da iman etmek biraz daha e, zor görünüyor. Tabi Allah-u Teala la yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Kişiye gücünün yettiği kadar sorumluluk yükler. Bize bu nimeti verdi, bizi biraz daha fazla hesaba çekecek. Yani biz kolayca Müslüman olduk yani. Babadan, dededen, anadan görerek Müslüman olduk ve onun ötesine tabii geçmemiz lazım. Bizim kitabın aslından okuyup anlamamız lazım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini okuyup anlamamız lazım. Müminlere rahmettir. İnne rabbeke yakdi beynehum bihukmih ve huvel ve huvel azizul alim. Şüphesiz senin Rabbin onların arasında hükmünü verecektir. Yani insanoğlu ihtilafa düşüyor ve merak ediyor işin aslı nedir, doğrusu nedir diye. Bu ihtilafların çözümü kesin olarak ahirette gerçekleşecek. Allah-u Teala hak kitap gönderdi, hak peygamber gönderdi. Doğrusu bu. E buna aykırı hareket eden, aykırı inananlar var. Aralarında ne çıkıyor? İhtilaf çıkıyor. Bu iman konusu tabii. Biz iman ediyoruz diyoruz. Allah var, bizi yarattı o. Cenneti var, cehennemi var diyoruz. İman ediyoruz. İnkarcılar da bunu kabul etmiyorlar. Bu ihtilaflı durum ne olacak? Ahirette kesin çözüme kavuşacak. Allah-u Teala diyecek neymiş işin doğrusu? Şimdi görüyor musunuz diyecek o inkarcılara. Bir de inananlar arasında ihtilaflar var. E, o da yine kesin olarak ahirette çıkacak. O da nedir? Hristiyanlar demişler ki İsa Allah'ın oğludur. Yahudiler demişler biz onu tanımayız. E, peki peygamber olarak tanır mısınız? Yahudiler peygamber olarak da kabul etmiyorlar Hazreti İsa'yı. Son peygamber de kabul etmiyorlar. Bu da ne oldu şimdi? İnananlar arasında bir ihtilaf. Yani Yahudiler, Hristiyanlar, Müslümanlar hepsi Allah'a inanıyor. Peygamberlere inanıyor.
E, fakat aralarında bazı ihtilaflar var. E, peki çözümü ne? Dünyada çözümü yok mu bunun? Var. Allah-u Teala son kitabı gönderdi. Ne yapacak Yahudiler de, Hristiyanlar da, diğer insanlar da hakkı, hakikati görmek istiyorlarsa Kur'an-ı Kerim'e bakacaklar. İşin doğrusu orada. Allah azizdir, e, alimdir. Yani Allah-u Teala güçlüdür. İnkarcıların cezasını vermekten çekinmez. Allah-u Teala'nın onlardan korkması asla söz konusu olmaz. Onun her şeye gücü yeter. Peki niye cezalandırmıyor? Allah-u Teala biliyor ne zaman cezalandıracağını. Biz Allah-u Teala adına haşa karar veremeyiz. O bilir. O ne yaparsa hikmetli yapar. Bize düşen nedir? E, sorumluluklarımızı yerine getirmek. Allah-u Teala niye bu Netanyahu alçağını cezalandırmıyor? E, bize düşen ne? O ne zaman cezalandırılacağını Allah-u Teala bilir. Bize düşen o zalimi biz nasıl cezalandıracağız acaba? Onu kötülükten nasıl alıkoyacağız? O nasıl on binlerce insan, kadın, çoluk çocuk demeden öldürüyor? Bunu nasıl engelleyeceğiz diye biz uğraşacağız. Çünkü bundan da hesap vereceğiz Allah-u Teala'ya. Sen, sen ne yaptın? Ne kadar takip ettin meseleyi? Onu engellemek için yeteri kadar çaba gösterdin mi? Biz de hesaba çekileceğiz. İnşallah hesabımızı verebiliriz. Fetevekkel alallah. Allah'a tevekkül et. Tevekkül etmek ne demek? Vekil, vekil tayin etmek demek. Yani Allah-u Teala'yı vekil kabul etmek demek. Bizim işimizi ona bırakmamız demek. Bazen şöyle duyarsınız. O işimiz Allah'a kaldıysa diye söylerler. Halbuki güzel bir şeydir yani <laughs> işimizin Allah'a kalması. Yani Allah-u Teala bu işi halledecek demektir. Fakat böyle bir kullanım ortaya çıkmış. Müslüman bilir ki her halükarda bizim işimiz Allah'a kalmıştır. Yani ne demek bu? Ee, başımıza bir bela gelmeden önce de bizim Allah-u Teala'ya tevekkül etmemiz gerekir. Çünkü her işimiz ona aittir. Başımıza bela geldi, ne yapacağız? Yine Allah-u Teala'ya tevekkül edeceğiz. Allah'ım bize yardım et diyeceğiz. Zor durumdayız diyeceğiz. Yine orada vekil tayin edeceğiz Allah-u Teala'ya. Sonra diyelim beladan kurtulduk. Yine Allah-u Teala'ya tevekkül edeceğiz. Her halükarda yani. Hiç ondan uzaklaşmayacağız. Şunu da duyarsınız. Önce tedbir, sonra tevekkül şeklinde. Bu da yaygın söylenir. Ama tedbir aldığımız zaman da yine tevekkül etmeliyiz. Şöyle diyebiliyor muyuz biz? Ya bütün tedbirleri aldım ben, tamam. Bu iş oldu bitti artık, tamam ya. Hallettim meseleyi. Diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. Tedbirimizi aldığımız zaman da tevekkül, tedbirimizi uygulamaya koyduğumuz zaman da tevekkül, sonrasında da yine her halükarda Allah-u Teala'ya tevekkül edeceğiz biz. Bizim e, ne tür bir fayda sağlar bize tevekkül? Tevekkül edersek mutlu oluruz. Niye? Biliriz ki her iş Allah-u Teala'nın elinde. Bazı şeyleri ne kadar ısrar etsek bir türlü yapamayız yani. Bileceğiz ki Allah-u Teala uygun görmemiş. Elimizden geleni yaptık. Mesele başka bir şekilde şekillendi. Tamam, Allah'a tevekkül etmiştik zaten. Sorun yok deriz, geçeriz.
İnneke alel hakkil mubin. Sen apaçık hak üzeresin diyor. Peygamberine diyor tabi burada tevekkül et diye. Biz de onu örnek aldığımız için, o bize üsvetün hasene, güzel örnek olduğu için, en güzel örnek olduğu için o tevekkül ediyorsa biz de Allah-u Teala'ya tevekkül edeceğiz. Sen diyor açık bir hak üzeresin. Yani sana kitabı verdik biz. Hak nedir, batıl nedir sen biliyorsun onu. Onları insanlara ne yapacaksın? Anlatacaksın. Senin hiç şüphen olmasın hak üzere olduğun konusunda. Allah-u Teala sana bunu bildirdi. Niye açık dedi? E, Kur'an-ı Kerim ayetleri apaçıktır. Herkes anlar yani Kur'an-ı Kerim'i. E, anlaşılır bir kitap olarak niye gönderdi Allah-u Teala? E, Kur'an'ın amacı ne ki? İnsanların doğru yolu bulması. Huden lil muttakin diyor Bakara suresinin girişinde. Allah'tan korkanlara yol gösterir diyor. E, kitap yol gösteriyorsa apaçık olması lazım. Anlaşılır olmazsa Kur'an-ı Kerim o zaman apaçık olmaz ve insanlara doğru yolda gösteremez. Ahirete gittiğinde de insanlar derler ki Ya Rabbi öyle bir kitap gönderdin ki hiçbir şey anlamadık. Her yer şifre dolu derdi. Öyle Allah dilememiş işte. Bize rahmetinden dolayı anlaşılır bir kitap göndermiş Allah-u Teala. İnneke la tusmi'ul mevta ve la tusmi'us summed dua'e izâ vellev mudbirin. Şüphesiz sen e, ölülere duyuramazsın. Yani ölüler ölüler bir şey söyleyebiliyor muyuz? Söyledik söyledik. Ölüler bir şey duymuyorlar yani. Yani en azından biz öyle görüyoruz. Ölüler artık işitme, görme kabiliyetleri kaybolmuş. E onlar duymuyorlar. Ha, Allah-u Teala sen ölüleri işittiremezsin derken kafirleri onlara benzetiyor. Yani adamların kalbi ölmüş yani. Ne kadar söylesen hiç fayda etmiyor. Söylüyorsun kafasını öbür tarafa çeviriyor. Söylüyorsun işitmezden geliyor falan. Bu dinliyor gibi yapıyor. Bu kulağından giriyor öbüründen çıkıyor. Hiç faydası olmuyor. Ölü gibi yani kafirler. Ona benzetiyor Allah-u Teala. Kur'an-ı Kerim ise ne yapıyor? İnsanlara ruh veriyor, canlılık atıyor yani. Hangi açıdan canlılık? Yani dünyanın anlamı ne? Niye yaşıyoruz biz burada? Nereye gidiyoruz? Nasıl hesap vereceğiz vesaire. E bu epey bir canlılık gerektiriyor yani. İnsan hareketli oluyor ister istemez. Allah korkusu var çünkü. Hesap verme bilinci var. Ve lâ tusmi'u summed duâe. Sen arkalarına dönüp kaçarken اِذَا وَلَّوْ مُدْبِرِينَ sağırlara da çağrıyı duyuramazsın. Yani bu sağır da yine bu da mecaz. Sağıra istediği kadar seslen arkasından adam nereden duysun, bir şey duymuyor ki. Ya bu kafirler de sağırlar gibi yani. Ne kadar seslensen, anlatsan adamın umurunda değil. Doğru yola gelmek istemiyor adam yani. Ne yapacağız bu durumda? Kim doğru yola gelmek istiyorsa onu önceleyeceğiz yani. Yani baktık çocuklarımızı anlatıyoruz anlatıyoruz. Ya dinlemiyor yani. Dinlemiyor ama işte komşunun çocuğu dinliyor. Gidip onu anlatacağız yani. Ya böyle verimli topraklara göndereceğiz işi. Orada, orada tarım yapacağız yani.
Akrabalarımıza anlattık anlattık olmadı ama baktık aa, komşu dinleyecek gibi, o zaman komşuya anlatacağız yani. Fakat ilk sorumluluğumuz tabii çocuklarımız, yakınlarımızdır, akrabalarımızdır. Temelde bunlardan sorumluyuz. E fakat hani bir yıl anlattık, beş yıl anlattık. E bizim vaktimiz de değerli şimdi. Bütün vaktimizi e, akrabalarımıza veremeyiz. Kimler dinlemeye niyetliyse öyle. Mesela Ebu Leheb ve hanımı, peygamberimizin amcası hanımı. Anlattı yok olmadı. O zaman peygamberimiz ısrar etmedi. Başkalarını anlattı. Ama onu da fırsat kollamıştır. Yani bunlar da acaba dinleyecek bir ortam olur mu diye. Onların da fırsatını kollamıştır. Onlar maalesef, maalesef gavur olarak vefat etti. Onlar öldüler yani. Amcası da, amcasının hanımı da. وَمَا أَنْتَ بِهَادِ الْعُمْيِ عَنْ ضَلَالَتِهِمْ اِنْ تُسْمِعُ اِلَّا مَنْ مَنْ يُؤْمِنُ بِآيَاتِنَا فَهُمْ مُسْلِمُونَ. Körleri sapıklıklardan vazgeçirip doğru yola getiremezsin. Ha, bu kimse de ne oldu şimdi? Yine kafirlerden bahsediyor. E, köre ne kadar tarif etsen, göstersen yani gözü görmüyor ki nasıl bir yer senin tarif ettiğin yer. Ha, bu kafirler de böyle. Hakikati anlatıyorsun. Bak diyorsun hak bu, batıl bu, helal bu, haram bu, dünya bu, ahiret bu, cennet bu. Anlatıyorsun. Cık, yok. O şey. Yani ne kadar anlatsan o görmüyor yani. Onun gördüğü şey ne? Batıl şeyler, haram şeyler, gayri ahlaki şeyler, günah. Hep onları görmek istiyorum. Bir yerde çalışıyordum. Yani çalış, e, beraber çalıştıklarımızdan birisinin haram helal umurunda değildi. Bir yoldan böyle geçiyoruz. Bir tane meyve kopardı yiyor. Biri dedi ki haram dedim ya ne yapıyorsun sen dedi hani kimin ağaç? Ya diyor haram tatlı olur diyor. Haram yiyeceksin diyor. Allah korusun. Tam şeytana tapmaya başlamış yani. Gitmiş yani. Ancak ayetlerimize inanıp da Müslüman olmuş olanlara duyurabilirsin. Ha bak fark ortaya çıktı şimdi. Allah-u Teala o kafirlere ölü dedi, sağır dedi, kör dedi. Onlar ıslah olmuyor. Peki insanların hepsi böyle yok. Müminler, müminlere sen işittirebilirsin diyor. Tabii biz de kendimizi gözden geçirelim. Biz o müminler miyiz yani? Biz gerçekten işitiyor muyuz? Dinliyor muyuz yani? Yoksa Allah-u Teala'nın ayetleri anlatıldığında biz oradan uzaklaşıyor muyuz? Kafamızı başka tarafa mı çeviriyoruz? Başka şeyler düşünmeye mi başlıyoruz yani? Ayetleri duyduğumuzda onları gözden geçireceğiz. Biz işitenlerden olmalıyız yani. Baktık bir yerde bir ayet anlatılıyor, hemen kulak kesilmeliyiz ona. Peygamberimiz bir, Peygamberimizin bir hadisi anlatılıyor aleyhissalatü vesselam. Hemen kulak kesilmeliyiz ne diyor diye. Yoksa hemen esnemeye başlayayım, başka tarafa bakayım, ne zaman bitirecek bu filan. Böyle olmamalıyız, bize yakışmaz yani.
Allah-u Teala bizi salih amel işleyen ve cenneti hak eden iyi kullarından kılsın inşallah. Burada komşu kıldığı gibi ahirette de bize cennette komşuluğu nasip etsin. Allah nasip ederse seksen ikinci ayetten devam ederiz. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Son duamız alemlerin Rabbine hamdolsun. El Fatiha.